Şimdi ben size gördüğüm hilelerden sadece birini anlatacağım. Bakın, bu bir parça et. Bunun kilosu şu an yüz on beş lira. Bu hazır kıyma. Bu ise tavuğun sindirim organlarından biri olan taşlık. Bunun kilosu sadece sekiz lira. Şimdi bakın. Bunu alıyorum. Şöyle makineme boşaltıyorum. Şimdi bakın, tavuk taşlığı çıkmaya başlayacak. Nasıl? Şöyle göstereyim. Bir şey kalmadı. Bu gördüğünüz tamamen tavuk taşlığı. Bu ise kıyma. Aradaki farkı kaç kişi anlayabilir? Şimdi ben bundan üç yüz gram alsam ya da ben bundan bir kilo alsam, bundan üç yüz grama karıştırsam, bunu kaç kişi fark edebilir? Kaç kişi anlayabilir?